Burdur genelinde bir Temmuz otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasını kapsayan ormanlık alanlara giriş kısıtlaması kararı alındı. Burdur Valisi Ali Arslantaş imzalı yayımlanan karar kamuoyuyla paylaşıldı. Burdur Valisi Ali Arslantaş imzalı yayımlanan bir Temmuz otuz Eylül tarihleri arasını kapsayan ormanlık alanlara giriş kısıtlaması kararı kamuoyuyla paylaşıldı. Havaların ısınması ve ormanlık bölgelerle tarım arazilerinde insan ve araç hareketliliğinin artmasına bağlı olarak önümüzdeki dönemde orman yangınlarında artış meydana gelebileceği değerlendirilmektedir. Ülkemiz ve milletimiz için paha biçilemez değere haiz olan ormanlarımızı yangına karşı korumak amacıyla altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nun yetmiş dördüncü maddesi ve beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'nun dokuz ve altmış altıncı maddeleri uyarınca bir Temmuz otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında Burdur sınırları içerisindeki ormanlık alanlara görevlendirilmiş yetkililer hariç girişler, ormanlar çevresinde ve orman içi tüm yollarda mola vermek, piknik yapmak, mangal, semaver ve ateş yakmak, Orman Kanunu'nun otuz birinci ve otuz ikinci maddeleri kapsamında olan köy ve mahalleler başta olmak üzere orman içi, orman bitişiği ve ormanla ilişiği olmayan köy ve mahalleler dahil olmak üzere anız, bağ, bahçe ve tarla temizliği sonucu toplanan ot, ağaç dalı gibi her türlü bitki örtüsünü yakmak, ormanlık alanlara yakın olan yerlerde düğün ve benzeri organizasyonlarda orman yangınına sebep olabilecek havai fişek ve dilek balonu gibi yanıcı madde kullanımı yasaklanmıştır. Bu kapsamda ilçe kaymakamlıkları ve orman işletme müdürlüklerince tüm kamu kurum ve kuruluşlarıyla yangınların önlenmesi ve çıkan yangınlara yönelik anında reaksiyon gösterilmesi hususunda gerekli koordine sağlanacak. Tarım ve Orman Bakanlığı ile İl Orman İşletme Müdürlüklerince izin ve irtifak hakkı verilen Burdur genelindeki piknik ve mesire yerleri işleticileri, Orman İdaresi ile yapmış oldukları sözleşme hükümlerine istinaden faaliyetlerine devam etmekle birlikte orman yangınlarına karşı her türlü tedbiri alacak, işletmelerin alması gereken tedbirler Orman Teşkilatı'nın ilgili birimleri tarafından sık sık denetlenecek, enerji nakil hatlarının yapım ve bakımı ile ilgili kuruluşlar, hatların özellikle ormanlık alanlardan geçen bölgelerinde gerekli bakımlarını zamanında ve eksiksiz yapacak, yangın riskine karşı her türlü tedbiri alarak gerektiğinde enerji kesintisi uygulayacak, kolluk görevlileriyle orman ve milli parklar görevlilerince yangın çıkma riski olan bölgelerdeki devriye faaliyetlerine ağırlık verilecek, ormanlık bölgeler gece gündüz kontrol edilecek, yangına hassas ve vatandaşlar tarafından yoğun olarak kullanılan yerlerin giriş çıkış ve çevresini görebilecek şekilde Foto kapanlar yerleştirilecek. Drone, plaka tanıma sistemi ve kent güvenlik yönetim sistemi vasıtasıyla izleme ve gözlem faaliyetleri artırılacak. Özellikle Ağlasun ve Bucak ilçeleri arasında bulunan Isparta-Antalya Karayolu Dereboğazı Havzası başta olmak üzere orman yangınları açısından riskli bölge olarak değerlendirilen bölgeler resmi ve sivil devriyeler ve drone vasıtasıyla sık sık kontrol edilecek. Ormanlık bölgelere gidiş geliş yollarıyla piknik alanlarında şahıs ve araç kontrolleri arttırılacak, güvenlik kameraları ve mobil plaka tanıma sistemleri etkin olarak kullanılacak, kamping işletmeleri haricinde ormanlık alanlarda kamp yapılmasına ve çadır kurulmasına izin verilmeyecek. Tüm belediyeler orman içi, orman kenarı ve bitişiğinde bulunan çöp toplama alanları çevresinde koruma bandı oluşturacak, yangın riskine karşı gerekli araç ve gereçleri hazır bulunduracak, İlçe kaymakamlıkları ve orman işletme müdürlükleri koordinasyonunda genel kolluk ve orman kolluğundan oluşan denetim ekipleri gözetim ve denetimlerini etkin şekilde yapacak, gerekli hallerde ilçe kaymakamlarının emriyle tüm kamu ve özel sektör imkanları kullanılarak yangına karşı etkili müdahale edilmesi sağlanacak. Orman yangınlarına havadan yapılacak müdahalelerde helikopter ve uçak gibi hava unsurlarının su alma yerlerinin su doluluk seviyesi periyodik olarak kontrol edilecek. Varsa ihtiyaç duyulan alanlarda yeni su alma noktaları oluşturulması sağlanacak. Orman yangınlarına müdahale faaliyetlerinde sorumlu kuruluşlar bahse konu tehlike ve riskle ilgili bilgilendirilecek. Orman yangınında hizmetine ihtiyaç duyulacak birimlerin en hızlı müdahale edecek şekilde personel, araç ve ekipman gibi tüm hazırlıklarını ivedi olarak tamamlamaları sağlanacak. Personel, araç ve eleman listeleri hazırlanıp ilgili kurumlarla paylaşılacaktır. Isparta Orman Bölge Müdürlüğü'nün yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç tarihli ve bir nolu Burdur İli Orman Yangınlarıyla Mücadele Komisyon kararında belirtilen hususlara ilgili tüm kurumlar tarafından titizlikle riayet edilecek. Orman yangınlarıyla mücadele kapsamında tüm birimlerin birbirleriyle koordineli olarak faaliyetlerini yürütülmesi sağlanacak. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi.